Peygamberimiz bir hastayı etmiş ziyaret, görmüş, hasta erimiş. Sormuş, bu ne vaziyet? Nasıl oldun böyle? Allah'a dua ettin mi? Söyle, ondan ısrarla bir şeyler istedin mi? Ey Allah'ım, ceza çekeceksem ahirette, ver hepsini dünyada, olayım afiyette. Allah'ın Resulü dedi, buna gücün yetmez. Bu hadisi duyan herkes öyle dua etmez. Peygamberimiz dua öğretti o kişiye, döndü sağlık durumu hastalıktan iyiye. Dua ayeti o, Bakara iki yüz birde, görürüz faydasını okuduğumuz takdirde. Okuruz bizler bu duayı namaz kılarken, selam vereceğimiz rekatta otururken. Ey Rabbimiz, bizlere dünyada iyilik ver, ebedi olan ahirette de iyilik ver. Kolay eyle hesabımızı, gösterme zoru. Bizleri cehennemin o azabından koru. Amin.